Merhaba, bu videoda beş eksen Curve Machining uygulamasını göstereceğim. beş eksen Curve Machining uygulaması benim beş eksen şeklinde oluşturduğum curve setlerim üzerinden takım yolları çıkartan bir uygulamadır. Kullanıcı tanımlı bir uygulamadır ve gerçekten sıklıkla kullanabileceğimiz bir uygulama. Bunun için ilk olarak e, C A D modülüne geçip bir çizgi çizeceğim ve daha net bir şekilde işleme yöntemini algılayabileceğiz bu sayede. Sol üstteki ikonlarımdan Active Preparation Mode ikonuna bir kere tıklayıp C A D ortamına geçiyorum. Parçama tam yukarıdan bakıp şöyle biraz da yaklaşıp şuraya bir daire oluşturacağım. Daire komutuma tıkladım. Herhangi bir yere rastgele fark etmez. Şöyle dairemizi oluşturalım. Şu an dairem yukarıda, tam yüzeyimin üstünde olmadı. Bunu da yüzeye yansıtacağım. Bunun için yansıtma komutlarımı kullanıyorum. Soldaki ikonlarımdan şunun üzerine gelip uzun bastığım zaman burada Project Curves on Surface der. Yani eğrileri yüzeye yansıt. Tıklayalım. İlk olarak sol aşağıyı takip ederek gideceğiz. Surface to Project on yüzey seçmemi istiyor. Ben yansıtacağım yüzeyi seçip sağ tuşla onaylıyorum. Eğrimi seçip sağ tuşla onaylıyorum. Hangi pozisyondan yansıtmamı istediğimi soruyor. Z artıdan deyip onayladığım zaman evet bu şekilde şu an yansıttı. Şöyle hemen bunu geri alacağım. Yanlış tarafa yansıttım. Hemen işlemlerimi hızlıca tekrarlayayım. Şu şekilde yine aynı komutuma uzun basıp buradan Project Curves on diyorum. Yüzeyi seçtim, onayladım. Eğrimi seçtim, sağ tuşla onayladım ve diyorum ki şu anki bakışıma göre yansıt. Onayladığım zaman evet bu şekilde yansıtmasını tamamladı. Başka bir şey yapmama gerek yok. Bunu artık C A M modülüne aktarabilirim. Soldaki ikonlarımdan burada üzerine geldiğim zaman Move Geometry to C A M yazar. Buna bir kere tıklayalım. Aktarmak istediğimiz eğriye tıklayıp sağ tuşla onaylıyorum. Ve buraya şöyle daire yazalım ve kapalı olduğunu belirtip onaylayarak devam ediyorum. Artık ben C A M modülüne geçebilirim. Şöyle tıklayarak Switch to C A M mode diyerek geleceğim. Arkasından C A D ekranımı da kapatıyorum ve işlemlerime devam edeceğim. Curve setimi ben şimdi oluşturacağım. Arkasından, e, ben işlemin içerisine girerek devam edeceğim. Ama bunu dediğim gibi işlemin içerisinden de yine diğer işlemlerde olduğu gibi işlemin içerisinden de curve set şekline, beş eksen curve set şekline getirebilirim. Şimdi ben bunun için dairenin üzerine sağ tıklayıp buradan Create a New five Axis Curve Set diyorum. Ve ikinci seçeneğim buradan yüzey seçerek olacaktır. Yüzeyime tıklayıp şu yüzeyimi seçeceğim. Sağ tuşla onayladığım takdirde bana bu şekilde curve setimi oluşturdu. Paralel olarak değil, ben buna perpendicular yani dik bir şekilde oluşturmasını istiyorum. Şu an curve setimi oluşturdu. Ee, bununla alakalı yine ayrıntılı videoları izleyebilirsiniz. five Axis Curve E, oluşturma, curve set oluşturmayla alakalı e, ayrıntılı videoları izleyerek daha fazla bilgiler edinebilirsiniz. Şöyle biraz oynamalar yapalım göstermek için. Şöyle tangent angle'ı biraz şöyle değiştirelim. Evet, şu şekilde olsun. Aynen bu şekilde uygundur. Normalde curve set oluştururken hangi tarafın kırmızı, hangi tarafın beyaz olduğu önemli. Invert Machining side'ı da bu şekilde değiştirerek işlemlerimizi kullanacağız. Ama bu uygulamam Curve Machining tamamen curve setimin üzerini takip edeceği için herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Onaylayarak devam edelim. Curve sıfır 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 şeklinde curve setim oluştu şu anda. Hemen işlemime giriyorum. Sağ tıkladım. New Toolpath dedim. Strateji type'ımdan gelip buradan beş eksen uygulamalarından gelip işlemimi seçiyorum. Curve Machining, sağ tarafta görselini ve açıklamasını görebiliriz. Onaylayarak devam edelim. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Dörtlük küre bir takımım var. Climb bir şekilde kesmesini istiyorum. Devir ve ilerlemem sabit. Burada bir yüzey grubum seçilmiş durumda. İptal edelim. Herhangi bir stok bırakmayacağım. İşleme toleransım yüzde bir olacak şeklinde. Yaklaşmalarıma bakalım. altı milimetre yaklaşma, on milimetre geri kaçma. Girişlerim radyal bir şekilde ve bir radyüs olacak şeklinde girişlerim var. Onaylayalım. Hemen bizim için önemli olan Curve Machining Parameters'a tıklayarak girelim. Şimdi burada ilk yapmam gereken Curve to Machine kısmından tıklayıp e, bir curve seçmek. E, tabii ki bunu ben üzerinden de yapabilirdim. Ama daha öncesinden curve set oluşturduğum için oradan gelip Curve sıfır sıfırı seçerek onaylıyorum. Surface to Machine kısmına girip hangi yüzeyi işleyeceğimi seçeceğim. Bunun için de yeni yüzey oluşturmaya tıklayıp işlenecek yüzeye şöyle tıklıyorum. Sağ tuşla onaylayarak devam edeceğim. Hemen şöyle açıklama ekranını da açalım. Cancel yan, Cancel'ın yanındaki bu kutuya tıklayarak. Ee, arkasından tolerans kısmım var. Burada otomatikte, yine otomatikte kalması benim için uygundur. Link order kısmında default ya da short distance, yani en kısa mesafeler ya da e, nasıl olması gerektiyse öyle yapacak şeklinde seçeneklerim var. Bu işlemim için önemli değil çünkü ben tek bir curve'ün üzerinden gideceğim için e, bu işlemi değiştirmiyorum. Lateral movement ile yanal bir şekilde adımlamalar yapabilir ve buradan yine bunların ayarlamalarını verebilirim. Ya da Z movements ile Z'de ben bu adımlarımı, adımlamalarımı yapabilirim. Bu işlemim için Z movements'ı kullanacağım. Ve stock height'ım, yani çizgimin üzerinde vereceğim mesafem şöyle on milimetre olsun. Z step'im ise hemen şurada zaten gösteriyor. Z'deki ilerleme miktarı diyebiliriz. Bunu da şöyle bir bir yapalım. Net bir şekilde takım yollarını görebilelim. Machining Order kısmı by level ya da by curve şeklinde seçeneklerim var. Dediğim gibi bu işlemim için de çok önem teşkil etmeyecektir. Çünkü ben sadece bir tane curve seçtiğim için bir değişiklik yapmayacaktır. Ama yine görselde de anlayabiliyoruz. By level'da birden sonra iki burası iken by curve'de birden sonra iki hemen altıdır. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Tool Orientation kısmım benim ileriye yatma açım ve yana yatma açım. Lateral angle, yana, forward angle, ileriye doğru yatma açımdır. Tool Axis Offset ile de curve'üme bir offset verebilirim. Şu değerime kadar yaklaş şeklinde. Ben bu değerlerin hiçbirine girmiyorum. Son olarak Maximum Head Rotation kısmında maksimum yatacağı açımda yüz seksen benim için uygundur. Seçimlerimi yaptım. Onaylayalım. Tekrar onaylayalım. Arkasından işlemin üzerine gelip sağ tıklayarak Execute deyip hesaplamasını başlatacağım. Hesaplamamı tamamladı. İstersem çift tıklayıp istersem de yandaki kutuya basarak takım yollarını oluşturabilirim. Evet, gördüğünüz gibi tamamen oluşturduğum curve setle birebir olacak şekilde takım yollarını bana çıkarttı. Şöyle sağ tıklayalım ve simülasyonunu gerçekleştirelim. Şöyle hızı da kısıp başlattığım zaman, evet, gördüğünüz gibi tamamen curve setime göre takım yollarımı çıkartacaktır. Bu uygulama çok önemli bir uygulama. Five Axis Curve Machining şeklinde çok hayat kurtarıcı bir uygulama. E, herhangi bir yerde problem yaşadığımızda direkt curve set oluşturup onun üzerinden hemen takım yolları çıkartarak istediğimiz yeri, istediğimiz uygulamayı bu şekilde uygulayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi curve'ü ben oluşturdum, curve setini ben oluşturdum, istediğim yüzeyi seçtim ve işlemlerimi bu şekilde yaptım. Tamamen kullanıcı tanımıyla bu şekilde giden bir uygulamadır. Bu şekilde beş eksen Curve Machining uygulamasında anlatmış olduk.
Audio Jungle.